Krize giren madde bağımlısı annesini ve kız kardeşini silahla rehin aldı. Oğlundan kurtulmak isteyen kadın evin birinci katından aşağı atladı. Polisler olay yerine geldi ama bir süre yaralı kadına ulaşamadılar. Çünkü silahlı saldırgan buna bile izin vermedi.
Silahı bırakmayın aşağı. Biraz önce tekrar aşağı. Silahını bırak aşağı.
Kız kardeşini ve annesini silahla rehin aldı. Korkuya kapılan yaşlı kadın birinci kattan atladı. Polislerin amacı saldırganı etkisiz hale getirip yaralı kadını kurtarmaktı. Burası Bursa. Madde bağımlısı genç iddiaya göre uyuşturucu krizine girdi. Kız kardeşi ve annesi ona karşı çıkınca silaha davrandı ve ikisini de rehin aldı.
yüz on iki.
Polislerin her hamlesine tehditle karşılık verdi. Oğlundan kurtulmak isteyen yaşlı kadın yaralıydı. Saldırganın elinde silah olduğu için polisler onu ikna etmek zorundaydı. Sağlık ekipleri bir türlü içeri giremedi.
Yaklaşın buradan. Yaralıyı alacağız biz. Yaralıyı almak istiyorum. Yaralıyı. Mı ateş etti mi?
Vardı evinde ya. Alo.
Sağlık ekibi nerede? Sağlık ekibi gelsin alalım.
Evin çevresini onlarca polis acil koduyla sardı. Çelik yelek giyen polisler tetikteydi. Saldırganı etkisiz hale getirip yaralıyı almaları gerekiyordu. En sonunda saldırgan ikna edildi. Sağlık ekipleri polis eşliğinde apartmanın bahçesine girdi. Korkuyla yardım bekleyen yaralı kadına ilk müdahale yapıldı. Ancak saldırganın polislerden bir talebi vardı.
Eve girmeyin, kapından gidin, alın gidin abi. Hanım kapından gidin. Biz gidiyoruz. Ben kafamı toparladım, gelirim abi. Ben geleyim ayağına.
Polisler ilk başta tamam dedi ama operasyon ekibi hazırdı. İçeride rehin tutulan genç bir kız vardı. Bir süre sonra o da kurtarıldı. Saldırgan da gözaltına alınıp emniyete götürüldü.